Merhaba sevgili Turkish Secrets News kanal takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Barış Baktaş sonunda Gülüm Baktaş ile ayrılığını ve Yağmur Yüksel ile ilişkisini açıkladı. Tüm detaylar raporumda. Başlamadan önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Eğlence dünyası son zamanlarda Barış Baktaş'ın özel hayatıyla çalkalanıyor. Uzun süredir aşk hayatıyla gündemde olan ünlü oyuncu Gülüm Baktaş ile ayrılığı ve Yağmur Yüksel ile ilişkisi hakkında yaptığı açıklamalarla bomba etkisi yarattı. Sessizliğini bozan yakışıklı oyuncu hem ayrılığın perde arkası detaylarını hem de kalbinde özel bir yeri olan kadın hakkındaki gerçeği ilk kez açıkça ortaya koydu. Bir zamanlar Türkiye'nin en popüler çiftlerinden biri olarak kabul edilen Barış Baktaş ve Gülüm Baktaş, aylarca süren aşklarıyla magazin manşetlerine çıkmıştı. Sosyal medyada sık sık birlikte görülen çift, gösterişli tatilleri, romantik pozları ve aşk dolu fotoğraflarıyla hayranlarının ilgi odağı olmuştu. Ancak son aylarda birbirlerinden uzak kalmaları ve birbirlerini takipten çıkma girişimleri dedikoduları körükledi. Barış Baktaş sonunda bu dedikodulara son vererek ayrılıklarını doğruladı. Ünlü oyuncu duygularını şöyle dile getirdi: "Gülümle harika vakit geçirdik. Ama yolun sonuna geldik. İlişkiler bazen yıpranır ve tükeniriz. Ona kızgın değilim, hayat herkese farklı yollar açar." Ancak magazin manşetlerine asıl çıkan detay, Barış Baktaş'ın Yağmur Yüksel hakkındaki yorumlarıydı. Bilindiği gibi, Kan Çiçekleri dizisindeki uyumlarıyla kısa sürede ekranın en çok konuşulan çifti haline gelen çift, gerçek hayatta da tutkulu bir aşk hikayesi yaşadı. Ayrılıkları hayranlarını derinden üzdü ve nedeni hiçbir zaman tam olarak açıklanmadı. Ancak Barış Baktaş'ın son açıklamaları yıllardır merak edilen bir soruya yanıt oldu. Oyuncu, Yağmur'a karşı hala hisleri olduğunu itiraf etti. "Yağmur hayatımda çok özel bir yere sahip. Aramızda sadece aşk değil, aynı zamanda derin bir dostluk da var. Ayrıldık ama asla tamamen değil. Hayatta kopmaz bağlar vardır ve bizimki de bir istisna değil," diyerek Yağmur'a karşı hala hisleri olduğunu itiraf etti. Bu sözler sosyal medyada büyük yankı uyandırdı. Bazı hayranlar Barış'ın Yağmur'a hala aşık olduğuna inanırken, Diğerleri bu açıklamaların sadece bir dostluk gösterisi olduğunu savundu. Ancak herkesin hemfikir olduğu nokta, Barış'ın ilk kez bu kadar açık konuştuğuydu. Özellikle hayatımda çok özel bir yere sahip ifadesi, yakınlığın yeniden canlanabileceği ihtimalini gündeme getirdi. Magazin basınında dolaşan söylentilere göre, Barış ve Yağmur son zamanlarda daha sık görüşmeye başladı. İkilinin bazı etkinliklerde sahne arkasında samimi anlar yaşadı ve arkadaş çevrelerinin onları barıştırmaya çalıştığı söyleniyor. Barış Baktaş'ın Gülüm Baktaş ile ilişkisinin kesin olarak sona ermesinin ardından, dikkatler bir kez daha Yağmur Yüksel'e çevrildi. Hayranlar, Barış ve Yağmur'un yeniden bir araya gelmesi için sosyal medyada çağrıl.